Merhabalar gençler, ben Yunus Hoca. Temelim yok, hiç bilmiyorum diyenler için matematik antrenörü kitabımızı çözmeye devam ediyoruz. yüz yirmi dokuzuncu sayfaya geldik ve görsel çözüm taktiğiyle karşınızdayız. Görsel çözüm taktiğinde bu sayfada dört tane soru var ama bu sorular şu şekilde çözülüyor. Çözümü yapılmış ve çözümleri kendi oklarıyla, işaretleriyle ve kendi söylemleriyle sizlere anlatmaya çalışmış. Biz bu videomuzda hem bu çözümlerden bahsedeceğiz hem kısa yollar ya da gidişatın nasıl olduğuyla ilgili bunları yorumlamaya çalışacağız arkadaşlar. Hocam ben bu kitabı çok beğendim, bu kitap hoşuma gitti dersen ve bu kitabı nasıl temin edeceğini merak ediyorsan videonun altındaki açıklama linklerine tıklamanı öneririm. Buradan kitabı temin edebileceğin linkler var. Oraya tıklarsan kitabı temin edebilirsin. Videonun sağ üst köşesindeki i harfi tıkladığın zaman da buradan da arkadaşım e, göreceksin ki bütün kitabın çözümlerinin bulunduğu bir oynatım listesi var. Bu oynatım listesinde hangi sayfada eksiğin varsa tıklayıp oradaki soruyu çözebilirsin. Böylelikle eksiğini giderebilirsin. Vakit kaybetmeyelim. Birinci soruya bakalım ve birinci sorudan başlayarak dört tane sorumuzu tek tek çözelim istiyorum. Birinci soruyu çözmeden önce arkadaşlar her videomuzda söylediğimiz gibi bizler sizin desteğinizle bugüne kadar geldik ve sizin desteğinizle ileriye doğru gideceğiz. Lütfen desteğinizi esirgemeyin. Bu videonun altında hemen beğen ve paylaş butonları var. Beğen ve paylaş butonlarına tıklayıp bizim bu videomuzu beğenebilir ve sosyal medyadaki diğer arkadaşlarına paylaşabilirsin. WhatsApp grupları, Telegram grupları, Facebook, Instagram, Twitter gibi sosyal mecralarda paylaşmanı öneririz. Teşekkürler şimdiden. Hadi birinci soruyu çözelim. Arkadaşlar birinci soru demiş ki x eksi bir mutlak değer içerisinde ve eksi üç o da mutlak değer içerisinde. Yani iki tane mutlak değer var ve eşittir üç. Çözüm denkleminin çözüm kümesi nedir? Şimdi buradan arkadaşım şöyle yapacaksın. X eksi bir mutlak değer içerisinde eksi üç eşittir altı diyeceksin ya da x eksi bir mutlak değer içerisinde eksi üç eşittir eksi altı diyeceksin. Buradan sonra da yapacağın şeyden sonra bakın arkadaşım bir tane mutlak değerden kurtulduk en dışarıdakinden. Şimdi içeridekinden kurtulmamız lazım. Şundan kurtulmamız lazım. Bundan kurtulmadan önce şu eksi üçü karşıya gönderelim. Ve x eksi bir mutlak değer içerisinde eşittir altı artı üç, eksi üç karşıya artı olarak geçti ya. Ve bu durumda x eksi bir eşittir dokuz oldu.
Buradan sonra iki tane handikap çıkacak karşımıza. İki tane farklı durum. O ikisine de bakacağız ama ona geçmeden önce yan taraftaki işlemi yapalım. Şuradaki eksi üç karşıya artı olarak geçerse x eksi bir eşittir. Eksi altı artı üç. Eksi altı artı üçten de eksi üç olur ve mutlak değer eşittir eksi üç oldu. Eksi üç ile bir ifade olabilir mi? Bakalım. Sıfıra eksi üç birim uzaklıkta. Nerede? Hiçbir yerde. Çünkü sen üç santim ya da beş santim uzadım diyebilir misin? Diyemezsin. Ya da şu an boyun bir yetmiş diyelim. Sen eksi bir yetmiş ya da artı bir yetmiş diyebilir misin? Diyemezsin. Bundan dolayı ne diyorsun arkadaşım? Bu negatif bir sayı ölçü birimi olamaz. Ölçü birimi olamadığı için de negatif kısmı alamayız. Bir mutlak değer, mutlak değer asla sıfır olamaz ya da negatif olamaz diyelim. Negatif olamaz. Bundan dolayı şu taraftaki ifadeyi komple elemiş olduk. Geldik bu tarafta. Burada iki tane farklı durumun olacağını söylemiştik. Burada mutlak değer içerisindeki ifadenin dokuza eşit olmasından dolayı mutlak değerin içerisindeki ifade ya dokuzdur ya da eksi dokuzdur. Şayet dokuz ise eksi bir karşı artı olarak gönderdiğimizde x eşittir on olur. Yok, eğer şayet eksi dokuz ise eksi bir karşı artı olarak gönderdiğimizde x eşittir eksi dokuz artı birden x eşittir eksi sekiz olur. İki tane farklı çözüm oldu. X için o zaman şöyle diyeceğiz. Eksi sekiz, on. Eksi sekiz ve on olacak arkadaşlar. İkinci soruya geldik. Arkadaşlar ikinci soru mutlak değerli bir soru. Fakat matematikte öyle sorular vardır ki tek başına bir formül hiçbir zaman size bir iş yaptırmaz. Bu da öyledir. Siz mutlak değerin ne olduğunu biliyorsunuz. Ama şu an mutlak değer uygulayarak bu soruyu yapmanız biraz uzun sürer. Hatta baya baya sıkıntı yaşarsınız. Bunun için ne yapmanız gerekiyor? Bunun için yapmanız gereken şey şu arkadaşım. Birbiri cinsinden benzetmeye bakalım. Mesela mutlak değerle paranteze alma konusunu birlikte işleyelim. Şimdi mutlak değerde zaten x artı iki var burası. Bunda sıkıntı yok. Artı dedik. Buranın içerisinde x'in de ortak olan ifade iki x artı iki. iki x'in de ortaktır. Çünkü bu iki çarpı x'tir. Bu da iki çarpı ikidir. X'in de iki ortak olduğu için aldım. Ve böylelikle x artı iki geldi. Bu da eşittir on beş. Harika. Devam edeceğim. Arkadaşlar şimdi buradan sonra yapacağımız şey bu parantez içine aldığımız ifadeyi düzenleyeceğiz. Şurayı arkadaşım ne yapacağız? ikiyi karşıya yani dışarıya çıkaracağız. Çünkü zaten biliyoruz iki ikidir. O zaman şöyle olacak bak. Mutlak değer içerisinde x artı iki artı iki çarpı mutlak değer içerisinde x artı iki. Bu da eşittir on beş. Devam. Bakın x artı iki x'inde de aynı. O zaman bu bir kutu.
Bir hediye kutusu olsun. Bu da diğer hediye kutusu. E, toplamda kaç tane kutum var? Bir kutu buradan, iki tane kutu buradan, üç kutu olur. Kutular toplarsak üç kutu. O zaman üç kutuysa arkadaşım ne diyeceğiz? Bunlar toplanır diyeceğiz. O zaman üç tane mutlak değer içerisinde x artı iki. Bu da kaç eşittir? on beş. üçe böldüğümüzde de zaten komik olarak x artı ikinin beşe eşit olduğunu bilirsiniz. Ve x artı iki eğer beşe eşit ise x artı iki ya beştir, beşin ta kendisidir ya da x artı iki eksi beştir. Çünkü eksi beş olması lazım ki beşten yani sıfırdan beş birim uzaklıkta olması gerekiyor. Bu şekilde mantığımız buydu, unutmayın. Ve sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Biz iki durumu da değerlendiriyoruz. Eğer ki beş ise buradaki ikiyi karşıya artı olarak gönderiyoruz ve x pardon, eksi olarak gönderiyoruz ve x eşittir beş eksi ikiden x eşittir üç. Harika. Yok, eğer eksi beş ise şuradaki artı karşı eksi olarak geçer ve x eşittir eksi beş eksi iki x eşittir eksi yedi olur. Bu da harika olan diğer bir sonuç. Alabileceği değerler hangileridir diye sormuş. üçe eksi yedi diyoruz arkadaşım. Üçüncü soru. iki x eksi üç mutlak değer içerisinde küçüktür on bir. Eşitsizliğini sağlayan değerler aşağıda değerlerin aralığını sormuş. Arkadaşlar bu tarz durumlarda iki x eksi üç küçük eşittir on bir pozitif olarak çıkarıyorsunuz ya. Aynı şekilde bunun negatifini çıkarıyorsunuz. iki x eksi üç küçük eşittir negatif diyeceğim ama şurada küçük eşittir şimdi niçin olacağını da söyleyeceğim. Niçin değişeceğini. Eksiyle çarptık değil mi biz bu ifadeyi? Bir de eksiyle çarptık. Eksiyle çarptığımız için buradaki küçük eşittir artık yerini büyük eşittire bıraktı. Ve iki tane e, mesela bir sayı düşünün. Sayıyı düşünüyoruz. Bu sayı içerisinde bu bizim düşünebileceğimiz bütün sayılar olsun. Ve siz negatif kısımda bir sınır çizdiniz. Pozitif kısımda da bir sınır çizdiniz. Ve dediniz ki kendi çapın sen bura, bu aralarda bir yerde değer alırsın. Bunu belirtmek için de arkadaşım ne yaparsınız? Ortak çözüm yaparsınız. Ortak çözüm de size şunu söyler. iki x eksi üç ifadesi eksi on birden büyükmüş. O zaman eksi on bir ifadesi küçük eşittir iki x eksi üç olur. Ve bu da küçük eşittir on bir olur. Böylelikle hem e, birinci denklemi ya da birinci eşitsizliği hem de ikinci eşitsizliği birlikte kullandık. Eksi üçü hem bu tarafa hem bu tarafa artı olarak atarsak eksi on bir artı üç küçük eşittir iki x. O da küçük eşittir. Eksi on bir on bir artı üç olur. Ve burası eksi sekiz küçük eşittir iki x. O da küçük eşittir on dört olur. ikiye böldüğümde eksi dört küçük eşittir x. O da küçük eşittir yedi. Neden ikiye böldüm? Çünkü benden x istemişti. Ben iki x bulmuştum. Buradan x istediği için ikiye böldüm. Eşitsizliğini sağlayan değerlerin aralığı nedir diye sormuş. Aralığımız bu. Toplamı nedir diye sorsa eksi dörtten artı dörde kadar olan ifadeler birbirini götürecek. beş, altı, yedi olacak ve toplamları on dokuz olacak. Ya da pardon on sekiz olacak. Ama böyle bir şey sormadığı için hiç buna girmeyeyim. Aralığı sorduğu için eksi dört küçük eşittir x, o da küçük eşittir yedi olur.
Dördüncü soruya geldik arkadaşlar. Dördüncü soru ne diyor bize? Dördüncü soru diyor ki x küçüktür y, o da küçüktür sıfır. X de sıfırdan küçük. Biri mesela eksi üç olsun, diğeri eksi iki olsun. Bu eksi üç ve eksi ikiler senin için hayat kurtaracak şeylerdir. Bak bunu değer olarak vermiyorsun. Bunu parantezin için ne olabilir sorusuna cevap olmak için veriyorsun. Mesela x yerine eksi üç yazarsak eksi üç, y yerine de eksi iki yazdık. Eksi iki. Yani x eksi y diyor ya, x eksi y de. X yerine eksi üç yazdık. Eksi üç, y yerine de eksi iki yazdık ve işaretin eksisi var. Eksi eksinin çarpımından dolayı artı geldi. Bakın eksi üç, eksi üç de artı iki oldu. Eksi üç artı iki ne yapacaktır? Eksi bir, yani negatif olacaktır. O zaman x eksi y negatif. Bunu belirtmek için küçüktür sıfır diyebilirim. Bu tarz işlemler işimizi kolaylaştıracaktır. Bak şurada da mesela y eksi x demiş. Y eksi x yaparken de şuraya yapayım. Y eksi x. Y dediğim şey eksi iki. Eksi iki. X dediğim şey eksi üç. Arada bir de eksi var. Eksi. X'in toplamından dolayı artı, çarpımından dolayı artı olur. üç de eksi ikiden artı bir olur. Ve bu da ne oldu? Pozitif oldu. O zaman diyeceğiz ki y eksi x büyüktür sıfır. Bak diğer şarta bakalım. Diğer olaya bakalım. Diğer olayımızda şu var. X'in dördüncü kuvveti. X'in dördüncü kuvveti. Zaten x'in kendisi negatif olduğu için, yani eksi üç olduğu için. Biz burada eksi üçü seçtik. Her zaman eksi üç olacak diye bir şey yok. Eksi beş de olabilir. Ama biz sadece hani e, mutlak değerin içerisine bakacağız ya. Çünkü bu ifade dışarıya mutlak değer olarak çıkacak. Mutlak değer olarak çıktığı için de eksi üçtür. Eksi üç zaten e, başlı başına dördüncü kuvveti aldığı zaman pozitif olacak. Yani mutlak değerin içerisi her ne kadar negatif olarak çıksa da x'in değeri zaten negatiftir ve mutlak değer içerisinde negatif olarak çıkacak. Evet arkadaşlar, şimdi bu öğrendiğimiz ışığında bu soruları çözmeye çalışalım. Şuraları bir silelim, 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 silelim. Bize sadece şu bilgi lazım. Şunları da silmemiz yeterli olur. Bize sadece lazım olan bilgi şurası. Şimdi buna bakacağız arkadaşım, neler olacak. Eğer ki köklü ifadelerde çift varsa bu mutlak değer içerisinde çıkar. Yani şöyle olur. Mutlak değer içerisinde x eksi y. Ve eğer tek ifade varsa olduğu gibi çıkar. Olduğu ifa- gibi ifadede y eksi x, mutlak değere hiç gerek kalmaz burada. Yalnız şuradaki eksiyi kullanmamız gerekir. Bu işlemin eksisi. Getirip yazdık. Yine mutlak değer içerisinde çift varsa bu da mutlak e, yap, kök karekök içerisinde çift varsa bu da mutlak değer olarak çıkar. İşlemin artısını getirip mutlak değer içerisinde x olarak koydum. Devam edelim bakalım neler var. Mutlak değer içerisinde x eksi y. X eksi y sıfırdan küçük mü? Evet. Bu sıfırdan küçük bir ifade çıkarıyorsa, yani negatif bir sayısı atıyorum mesela eksi yirmi beş çıktı. Eksi yirmi beş sıfırdan kaç birim uzaklıkta? yirmi beş birim uzaklıkta. Bunu belirtmek için ne yapıyorsun? Bu eksiyi yok etmek için eksiyle çarpman gerekiyor. İşte bunlar eksi sıfırdan küçük olduğu için, yani eksi olduğu için bunu sıfırla, yani eksiyle çarpıp pozitif açı dönüştürmemiz lazım. Eksiyle çarpıp pozitife dönüşeceğiz. O zaman bunu eksiyle çarpıyoruz. Eksi x eksi y oluyor.
Zaten burada eksi var. Bu eksi ile y'nin çarpımından eksi y. Bu eksi ile eksi x'in çarpımından artı x gelecek ikincisi için. Burada da yine parantez mutlak değer içerisinde x var. X ifadesi zaten sıfırdan küçük olduğunu söylemiş. Sıfırdan küçük yani negatif. Negatifi ben pozitif çevirmek için ne yapıyorum? Eksiyle çarpıyorum. Yani bunu da eksi x olarak yazıyorum. Bir sonraki adıma geçelim. Bir sonraki adımda şu eksi ile x'i çarparsam eksi x, eksi ile artı, eksi y'yi çarparsam artı y geldi. Ve şurada da gördüğün gibi eksi y var. Ve şurada da artı x var. Şurada da eksi ile x'in çarpımından eksi x gelir. Dikkatlice izle burayı. Burada arkadaşlar eksi x'ler artı x'ler birbirini götürdü. Eksi y'ler artı y'ler birbirini götürdü. Sadece eksi x kaldı ve dördüncü sorunun cevabı da sadece eksi x. Şimdi eksi x dediğimiz ifade şuranın hepsi. Güzel. Eksi x'i bulduk. Güzel. Eksi x. Peki şurayı silelim silelim. Şimdi o iş bitmedi mi hocam? Hayır bitmedi. Sen eksi x'i buldun sadece. Peki ne işimize yarayacak eksi x'i bulman? Eksi x dediğimiz ifade kaça eşitmiş? beşe. O zaman x kaçtır? X de eşittir eksi beş. Wow, ben genel geçer bir şey vermiştim. Meğersem doğru cevap vermişim. X beş, eksi beş. Peki sana soru ne diyor? Y'nin alabileceği tam sayı değerlerinin toplamını soruyor. Şu an x'i buldun sadece sen. Y'nin alabileceği tam sayı değerleri. Bunun için ne yapmam lazım? Herhangi bir denklemi kullanman gerekiyor. Herhangi bir ifadeyi kullanman gerekiyor. Nasıl yani? Bununla ilgili çok bağıntı vardır ama ben sana şunu söyleyeyim. En basiti aslında şudur. Şu aralığı görüyor musun? Evet. Aralık sana diyor ki x eksi beş y o da küçüktür sıfır. Peki bu durumda eksi beşin alabileceği aralıkta bu aralıkta hangi sayılar alabilir? Eksi, ya eksi y ya da y. Şu aralıkta hangisini alabilir? Eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir. Peki bunların toplamı kaç olur? Eksi dört, eksi üç daha eksi yedi, eksi iki daha eksi dokuz, eksi bir daha eksi on olur. Ve bu işlemin yegane sonucu eksi on olur arkadaşlar. Evet gençler, bu videomuz buraya kadar. Başka videolarda görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoyu beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.